Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle Minecraft'ta markete ücretsiz bir tane şey gelmiş, harita gelmiş. Ee, bunun görevleri var benim anladığım kadarıyla. Şimdi sizlerle ona bakacağım. Şu anlık ben indirdiğim için gözükmüyor burada, hatta arayalım. Tema parkı zaten oyuna girdiğinizde bildirimi geliyor. Tema mı yazıyorduk? Bir dakika. Aynen. The Tema Parkı gördüğünüz gibi. Güncelle var. Bir dakika, güncelleyeceğim mi? Aa, güncelleme mi gelmiş? Ben bunu indirdim. Yani indirmek için şey diyorsunuz. E, ücretsize tıklıyorsunuz. Ücretsiz yazıyor bu dünya oluştur yerinde. Tıklıyorsunuz, satın alma işlemi gerçekleşiyor falan diyor. Öyle bir yazı geliyor. Bu biraz sürebilir diyor. Biraz bekliyorsunuz. Ondan sonra indire tıkladığın zaman iniyor orada. Az önceki şey geliyor. Ve sonra burada bu dünyayı oluşturuyor. Hemen oluşturalım. Ben bunu oynadım biraz. Baktım nasıl bir şey. Bunun anladığım kadarıyla az önce dediğim gibi hikayesi var galiba. Şimdi sizlerle beraber hikayesini yapacağız. Ben de pek İngilizcem yok ama elimden geldiğince sizlere göstereceğim. Belki bu seri olur, yani bölüm bölüm olabilir söyleyeyim. Markette ücretsiz indirebilirsiniz siz de. Bunu hiç ellemiyoruz zaten. Eğer game mode falan yapmak istiyorsanız buna tıklayın yeter. Oluşturuyoruz dünyamızı. Hiçbir şey ellemeden. Ee, bu sürümde çalışır mı hiçbir fikrim yok. Benim bir on yedi on yirmide tabletimden oynadım. Gayet de güzel çalışmıştı. Bakalım bir on yedi yirmi yirmide çalışacak mı? Umarım çalışır ya. Bizde olmaz. Çalışmazsa çekmem videoyu. Başka mod bulurum artık. Uğraşamam, cidden uğraşamam. İndireceğim, açacağım, o bu bu bu. Sıkıntı ya. İnşallah atmaz. Atarsa da büyük sıkıntı. E, laglar olabilir. Yani donmalar veya yavaşlamalar gibi şeyler olabilir. Şimdiden uyarıyorum. Sonra uyarmadı demeyin. Yüklensin. Evet. Böyle bir şey karşılıyor bizi. Şimdi burada ne diyor? Ne böyle duyur royal falan falan. Burada herhalde başka haritalarından bahsetmiş. Ee, burada sesi falan açın falan diyor. Ben bir sesi açayım. Fazla açmaya gerek yok. Buna tıklıyorum, ne oluyor? Evet, ses geliyor. Biraz ses kısalım. Video çok geliyor çünkü.
Şöyle bir dakika. Tamam, bu kadar yeter. Umarım çok gelmiyordur.
I think it's time for a nice coffee break.
İkisini de tıkladım.
I've earned it.
Evet, biri konuşmaya başladı bile. Şimdi hemen gidiyoruz oyunumuza. Gördüğünüz gibi bu sadece oyun içi, şu üstteki barda canımız oluyor arkadaşlar. The Tema Park. Closed for Verim. Eravilli Studios. Evet, hemen gidiyoruz hızlıca. Çok güzel yapılmış, ben baktım. Evet, kapılar otomatik açılıyor, çok güzel.
A visitor?
Evet, Reginald.
Can it really be?
Boyu çok büyük değil mi lan bunun? Ne yapıyorsun dayı?
<sighs> Did you not see the signs?
Tamam, neyse.
Well, I'm afraid you'll simply have to go home.
Evet, ne diyorsun hiçbir fikrim yok.
The park's shut, closed, out of order.
Tema Park, sheet, closet, closet. Arkada harita var.
Hmm? What happened? Well, I suppose it can't hurt to tell you.
Cigi cigi. Bu arada haritada nerede olduğunuza bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz şu an buradayız. Aa, evet, gidiyoruz. Evet.
You see, it all started a few weeks ago.
Şimdi bize parkı tanıtacak. Bu ne lan? Tipe bak.
Everything was normal. But then,
Ne yapıyorsun lan? Aa. Ne oldu lan?
it was as if all the joy suddenly left the park.
Şaşırtacak. Ana mutsuz oluyor. Hmm.
The ride started breaking down, and everyone was too sad to repair them.
Ana. Ağlıyor lan.
Things have just continued to get worse, I'm afraid.
Tipe bak, burnuna bak. Burnu kırılıyor adamın.
Without help, we'll have to close forever.
Ne güzel ya. Başım dönüyor. Ne oluyor? Aman tanrım. Tabii ki de buraları biliyorum. Dayı neredeyim ya ben? Heh, tamam geldik.
Huh?
Huh.
You want to help?
Evet, her yeri gösterdi bize rahat ol.
Well, I guess it couldn't hurt to let you try.
You went to help.
The park's split into three themed sections, each with their own problems that you'll need to solve if you want to save the park.
We you try falan falan falan. Üç team secure to the participate. Edge bitti bitti bitti.
The train station up ahead will take you to the first section, the Fantasy Kingdom.
Geç kardeşim bu işleri geç geç. Tamam mı? Geç. O koca kafana bak.
If you can cheer up my son, Boris, I'm sure he'll fix the ride for you.
Tipi bak ya. Göster. Ben gidiyorum, ben seninle uğraşacağım. Yarım saat boş boş laf diyor. Evet, burada mısırcımız var. Tabii ki de alabiliyoruz ama. Ne diyor? Find the train train diyor. Evet, beş tane bilet verdi bize. Bu beş bileti şimdilik kullanmayacağım. Dondurma alabiliyor muyum? Ablacığım bir dondurma alabilir miyim? Aha. Ama elinizde biletin olması lazım bu arada. Evet, bir dondurma alıyorum.
Here you go, dear. One pink soft serve ice cream, my favorite.
Boş yapma, dondurmamı verme. Lan don... Ah, tamam geldi. Ice cream.
Oh, hız ve zıplama verdi. Güzel. Evet, şimdi hemen görevlerimize başlayalım. Fazla vakit kaybetmeyelim böyle etrafta. Şöyle içeceklerden falan alabiliyorsunuz bu arada, şuradakilerden. Ben şimdi hiç göstermeyeceğim. Burası kilitli, hemen yukarı gidiyoruz. Ben tabii ki de buralara hep baktım falan falan. Evet, burada yine boş konuşuyorlar falan.
All aboard! Next up, Fantasy Kingdom.
Buraya geçemiyoruz ya.
Please keep your arms and legs inside the carriage at all times.
Karşıya geç.
Any unattended children will be vaporized. Um, uh, sorry, uh, supervised.
Kardeşim hadi hadi teleferik. Bu bu arada teleferik.
All unattended children will be supervised and escorted to the main entrance while the parents are found.
Evet, bu konuşurken bari oturalım ya. Hadi be. Bunların konuşmalarından nefret ederim. Yarım saat. Evet, açıldı teleferiğimiz. Şöyle biniyoruz. Başka türlü binemiyoruz. beş, dört, üç, iki. Kapılar açık lan. Kapılar açık düşerim ben. Kapatın lan. Neyi kapatıyorlarmış. Evet, teleferiğimiz gidiyor. Diğerleri çalışmıyor. Yazık. Bakalım ne varmış etrafa bakalım. Oo, dönme dolap var la. Binebiliyoruz mu acaba? Bence binemiyoruzdur yani, o kadar değildir. Ücretsiz bir şeye göre o kadar değildir yani. Oo, şato var la. Şatoya mı gidiyorum? Nereye getiriyorsun beni? Aha.
Now approaching Fantasy Kingdom, a mystical kingdom shrouded in, um, well, it's a castle.
Evet, dediğim gibi ufak laglar veya büyük laglar da olabilir. Az önce gör-, gördüğünüz gibi takılıyor.
But what more do you want?
Buna lag deniyor arkadaşlar, böyle takılmalara, yavaşlamalara. Ama çok erken oldu ya. Niye bu kadar lag var? Bilmiyorum. Arkadaşlarınızla oynadığınızda internetiniz çekmiyorsa sıkça karşılaştığınız bir şey bu arkadaşlar. Evet, açıldı. Biliyoruz. Yani sıkça karşılaştığınız bir şey. Evet, yine bir şeylere dalıyoruz. Yani diyelim arkadaşınız dona dona hareket ediyorsa buna lag denir. Bilmeyenler için açıklama. O toplar patlıyor lan. Çeşme var lan. De, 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 de. Müzik telifi olabilir. Onun için sesini kısıyorum. Evet. Bir tane ağacımız var. Evet. Ağaç güzel. Bir defa ağaç görüyorum sanki. Çarpışan arabalar. Ama kırık. Niye kırık lan? Yazık la. Hadi ya, buraları geçemiyor muyum ya? Bitti mi lan?
Aa diyorlar, yine bu geldi. Oh my flame One Piece. Ben seslendim, merak etmeyin. Neyse. Arkadaşlar, bu arada kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın. Unuttum ya abone abone istemeyi. Neyse, siz abone olmuşsunuzdur. Size güveniyorum. Evet, ünlem var bunda. Bakalım ne diyormuş bu. Boş konuşacak yine. Hemen lan health, wow, wow. Aha uçuyor lan. Oğlum ne oldu? Aa, kafasına tak. Çıkar lan onu. Çıkardı. Aferin, böyle adam olacaksın. Ben arkaya oturacağım, boş yapma. Vidi vidi vit dit vit didi vit dit. Oh thank goodness, I'm starting to lose the hope. Hadi be. You see my novels, did it fırtırı bitti neyse. Evet, harita her yerde var bakın. Mesela biz şu anda şuradayız. Az önce şuradaydık. Az önce buradaydık. Şimdi buradayız. Evet. Teleferik bizi buraya getirmiş. Ne diyorsun hala? I thank you. I feel just the Sir Boris'miş adamın adı. Neyse, boş yapıyor, biz gidelim. Evet, bakalım neler varmış burada. Bu hala konuşuyor ya. Burası nere? Aha, çarpışan arabalar. I have heard over very very bitti. Tabii ki de şu tarafa gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yerde de parıltılar var. Bunları takip ediyorsunuz. Ben beğendim açıkçası ya. Çok güzel yapmışlar. Tekstür peki olsun. Yani olayı olsun, çok güzel. Hatta bunun finalinde game mode'a geçip içindeki şeylere bakmayı düşünüyorum. Yapacağım, hatta finalinde game mode'a geçip bakacağım. Tabii birkaç bölüm alırsa final olur. Secret film kaç dakika oldu? on dakika olmuş. Daha yeni başladık oğlum. Nerede on dakika oldu? Ne diyor? Scratch'ti, Boris'ti bir şey. Evet, buraları hemen buranın önüne gidip bir sinematimiz var. Evet, buraya geliyormuşuz. Ünlem. Geldik buraya. Yine bir uykumuz gelecek. Evet, şanslı çark. Oh, wee, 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 wee. Olmadı mı? Sinematik olacak mı? Olmayacaksa gidiyorum. Ne diyorsun? Arkadaşlar, arabayı istiyorum. Bu arada alabiliyorsunuz bunları, ben göstereceğim size de. Bu bana hiç çıkmadı ya. Bu hariç hepsi çıkmıştı denediğimde. Hala boş yapıyorsun. Ben de adam akıllı bir şey söyleyecek diye bekliyorum. Bakalım. Şimdi burada birkaç oyun oynamamız gerekiyor. Evet, önce geri sinematik.
Evet, bir şey az. Şimdi gittiğimiz yer burası. Ördeklerin olduğu yer. Ondan sonra ben burayı hiç yapamıyorum, haberiniz olsun. Ya bug'lı ya da ben yapamıyorum. Çünkü hep aynı yere gidip gidip geliyor. Evet, bu çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Bunu yap, bu yapılıyor bak. Bu iyi. Bundan iyi şey kazanırsınız. Bilet. Evet, burada da nelerimiz varmış. Atış şeylerimiz de, ben bunu gittiğimde hiçbir şey yapamadım bu arada. Çözemedim. Evet, buradayız. Ne diyor? On praise the from diyor. Yani on tane bilet toplayıp çarkı çevireceğiz. E, ben gidip şuradaki oyunlardan oynayacağım. O ördek yakalamacıyı pek sevmedim. Siz bakarsınız artık. Ben en kolay bilet kasandan oynayacağım. Tabii ki de burası. Buranın bir taktiği var arkadaşlar. Şimdi onu size göstereceğim. Çok kolay bilet kasıyorsunuz. Şimdi elinize tenis topu. Şuraya vuracaksınız. Bir dakika, vuramadım tabii ki de. Şura mıydı? Olmadı. Bir tane bile kalmayacak o işte. Tabii ki de bunun bir taktiği var. Ben yapmıştım da. Anam, bir taneyle kaçırdım. Az daha yan mı yapacaktım yine? Burası mı lan? Aynen öyle. Gördüğünüz gibi hepsi gitti. Eğer tam oraya attığım yeri tutturursanız, bir kere hepsini dağıtırsanız arkadaşlar, hiç kıpırdamayın. Hep dağılacaktır da bana niye hiç bilet vermiyor bu? Su close diyor. Oğlum bana niye bilet vermiyorsun? Hepsini yıkıyorum. Bir tane kaldı. Acaba dışarı çıktığı için mi? Ben oha lan. Bence dışarı çıktığı için de ama her türlü dışarı çıkıyorlar. Bakar mısın? Tamam ya, bununla uğraşmayacağım. Ama ben yaptığımda çıkmıyorlardı arkadaşlar. Siz yine de deneyin, belki olur. Buraya nere? Ha, ben burayı çözememiştim, evet. Şimdi bunlar açılıyor da. Açılıyor da ne yapacağım bilmiyorum ki. Yani gidemiyorum da oraya. Bunu çözemedim ben, bunu çözemedim. Çözeniniz varsa yazabilir tabii ki de. Siz iyice bakarsınız. Acil bilet kasacak şeyi bulamadım. Hah, tam burası, tam. Buradan iyi bilet kasarım. Gelin bakalım buraya. Bam. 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 Buradan iyi bilet kastılar. Ne yalan söyleyeyim. Mis gibi on tane bilet toplamam lazım şu anda. Hatta ondan fazla toplamam lazım. Ben o şeyden çok, o toptan çok topluyordum ya. Üf.
Onun çalışmaması beni üzdü. on tane evet. Şimdi git Lucky Çark, Lucky Çarkı çeviriyor da ben biraz bilet kasayım. Hatta videoyu durdurayım, bayağı bir bilet kasayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, altmış beş tane topladım. Tabii ki de o kadar altmış beş tane şey vurarak uğraşmadım. Bunlar beşer beşer veriyor. Yani en mantıklısı şu anda bu oldu. Ben de direkt buna geçtim. Şimdi hemen görevimize geri dönelim. Akşam oldu. Ee, sabah yapamıyorum. Onun için akşam idare edeceğiz. Zaten fazla karanlık olmuyor. Abla neyi temizleyin? Neyse. Hemen görevimize girelim. Ne diyordu? on tane bilet vereceğiz buna. Bilet elinizde olmalı bu arada. Bunu tabii ki de bilgisayardan da oynayabilirsiniz. Ne çıkacak? Spin wheel wheel. Bir şey ver lan. Arabayı ver lan. Bir şey vermedi mi? Yazıklar olsun. Ne diyor? Adamın yanına mı gideceğim acaba? Bir dakika. When fly from the press van diyor. Fly mouse'u çıkaracağız. Şunu çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzeri parlıyor zaten. Bunu çıkarana kadar vereceğiz. İnşallah yeter. On az değil çünkü. Hadi. Allah bari başka hediye ver lan. Lan oğlum al şunu. Bayağı bir ihtiyacımız var gibi ya. Video dört dakika sonra bitecek. Bir şey verdi galiba. Lan oğlum niye hiçbir şey vermiyor lan bu? Arabayı istiyorum ben, arabayı. Alo. Abla. Arabayı ver. Ne diyor, Matilda'ymış adı. Bari şeyi ver. Verdi mi lan? Aa verdi. Tamam. La bir hediye daha istiyorum ya. Ben araba istiyorum. Arabayı alana kadar gitmeyeceğim lan buradan. O arabayı vereceksin bana. Lan ver. Oğlum ben buna niye veremiyorum bilet? Ayağına mı tutacağım? Gel buraya, nereden vereceğim? Heh, al. Arabayı verdiği gideyim ya. Şu arabayı vereceksin şu. Şu bak şu şu. Şu şu. Ver hadi. Hadi araba.
Vermedi mi? Ya bunu verdi, bir de kötü olanı verdi arkadaşlar. Bunu hiç tavsiye etmiyorum. Bunu koyduğunuzda böyle çember oluyor. Çember birleşiyor. Ayı çıkıyor. Ayı önce normal bir ayı gibi geliyor. Sonra eline T N T alıyor, patlatıyor, ölüyorsunuz. Çok güzel açıkladım. Onun için dikkat edin, bu ayıyı koymayın. Gözü kırmızı olanı koymayın. Yeşil bir şey yapmıyor. Şöyle bunun gibi gözü yeşil olan bir şey yapmıyor. Bana şey ver ya. Arabayı ver gideyim hadi. Arabayı verme. Al işte yeşilini verdi bu sefer. Göstereyim hatta, gördüğünüz gibi. Yeşili bir şey yapmıyor. Gözü yeşil olandan korkmayın. Sonra bir kere tıklayın, alıyorsunuz. Ama o kırmızı gözden korkun. Ben biraz daha şey bilet kasıp geleyim. Arkadaşlar sonunda çıkardım ya. İşkenceyle yarım saat uğraşın. Şimdi göstereceğim neden arabaya istediğimi. Bu çok güzel. Gördüğünüz gibi animasyonu, drift animasyonu, teker dönme animasyonu falan var. Zıplayabiliyorsunuz bununla. Ha, bu arada bu da çıktı. Bunu sizlerle beraber ben de göreceğim şimdi bakalım. Bu muydu yani? Zaten belliydi havai fişek oldu. Neyse hemen görevlerimize dönelim. Bu arada bunu şey yaptıktan sonra videoyu kapatacağım. Şimdi bu kadar yeter. Gerisini sonra yaparız. Çünkü bayağı uzun oldu. Arabanın ses animasyonlarını falan duymuşsunuzdur artık. Sesini kısayım. Şöyle tekerin dönme animasyonu, drift bile atıyor ya. Ama kullanması biraz zor işte. Bunu envanterinize bir kere tıklayarak alabilirsiniz. Şöyle bir kere tıkladım, hop envanterime geldi zaten. Evet, bebeği verdik. Gördüğünüz gibi mutluluğu artıyor. Bu bu arada çok büyük bir harita, bu bayağı sürebilir, hatta göstereyim size. Biz şu anda daha buradayız. Şuralara gittik zaten, burası şehrin olduğu yaptığımız yer. Çarkın olduğu yer. Buradan geldik, daha burası var. Burası da bayağı büyük gibi. Ondan sonra şurası var. Geminin olduğu yer var. Bir de ahtapotun olduğu yer var. Bu bayağı bir sürecekmiş gibi. Ne diyorsun lan? Vidi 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 vidi.
Daha buralar açılmadı. Hepsi sırayla açılacak. Şimdi burayı da göstereyim mi size? Eğer buraya giderseniz ve infect yaparsanız hop uçuruyor sizi. Gördüğünüz gibi canım da gidiyor. Ne diyor bu hala, bir şey falan diyor ama bakalım. Bir sonraki görev neredeydi? Çarpışan araba hala açılmadı mı? Aha. Ya orada olacaktık. Kaçırdık. Paint the Paint the Spanish coming bir şey diyor ama. Bizim adam hala burada. Ne oldu? Bir dakika. Ne yapacaktık? Ben şuraya gideceğim. Şu şeyi de açayım hemen. Zaten şimdi açılacak. Göreceksiniz. Buraya geliyoruz. Buraya giriyoruz. Hızlıca hızlıca hızlıca. Ben biliyorum. Ben yapmıştım dediğim gibi. Geliyoruz buraya. Şuna bir kere şuna yazıya tıklıyoruz ve bunu alıyoruz. Hemen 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 hemen. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen abone olup like atmayı unutmayın. Uf. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Ne yapıyorsun? Evet, çarpışan arabamız açıldı. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Yarın devamını çekelim büyük ihtimalle. Şimdi bu kadar yeter. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, şimdilik bu kadar yani, başka diyecek bir şey yok. Kendinize bakın. Yarın görüşürüz.